Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Kars Peynir Müzesi'ndeyiz. Zaten görüyorsunuz, şuralarda çekelim.
Şurayı çekelim önce bir.
Hepsi gerçekten yapmış. Yani tam gerçek gibi bir şey.
Buradan gidelim.
Gelelim, hızlı hızlı geçelim. Evet, şu an gidelim. Bir daha göstereceğiz. Şu an ya biz buraya girdik mi? Aynen buraya girdik. Buraya Kars durağı falan böyle bir şeyler yapmışlar.
Burada gösterecek bir şey yok.
Şuradan devam ilerleyelim. Görüyorsunuz zaten burada. Herkesin evde olan bir şey. Tenceredir. Ne bileyim bir sürü şey biliyorum ben. Şu an gelen hızlı hızlı geçelim. Hızlı hızlı çıkalım şurada. Gel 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 gel. Gel. İlerliyoruz. Bura gördüğünüz gibi zaten tam biz bunları anlamadık. Buraya yazmamışlar. Bu yağlama diye biliyorum. Dondurmuşlar.
İsimleri yazılmamış bunlar.
İsimleri yazılmamış. Yani görüyorsunuz burada böyle, buralar böyle. Şimdi geçelim hemen karşıya arkadaşlar. Hızlı hızlı çekiyoruz. Buradan gelelim. Çıkışlar çıktı. Bir de o yandan dolan gel.
Hı hı.
Biz buradan gelmiştik değil mi?
Hı hı. Orada yok. Orada burası da. Şuradan ben böyle geçeceğim böyle.
Böyle biraz hızlı hızlı geçelim.
Onlar videoyu durdurup bakarlar her şeye.
Aynen görüyorsunuz. Şurada bir şeye karıştırıyor. Gel. Buraları görüyorsunuz. Köpekler var, insanlar var yapılmış. Şu an köpekler var, bir amcamız var.
Şurada az önce başladığımız yer.
Buraya biz girmemiştik değil mi?
Buraya girdik. Buradan geldik zaten.
Buradan geldik değil mi?
Hı hı.
Görüyorsunuz zaten buraları.
Buradan şöyle videonun önünden geçme.
Ve şurada da gösteriyorlar. Burada ne yapıldığını.
Videolar var burada.
Şurada bir yaşlı amcamız var. Burada terazisi var, peynirler var. Görüyorsunuz. Şu an arkadaşlar köpek videosu çekemedik. Kusura bakmayın. Bugün peynir müzesine geldik. Dedik arkadaşlarımız görsün, tanısınlar. Nasıl bir şey. Sizi de bekleriz buraya. Giriş ücreti 20 TL'dir arkadaşlar. Zaten şurada görüyorsunuz, şurada lamba yapmışlar. Lamba birisi gelince de hemen şu altta yanıyor. Ben geçelim, burada zaten görüyorsunuz. Süt müt yapan kişiler var. Şu anda burada kaşar
Burada bir şey yok.
Böyle gelelim.
Arkadaşlar içi çok soğuk. Biraz hızlı hızlı ilerliyoruz. Çekip hemen çıkacağız. Burayı görüyorsunuz. Bura Ankara Gazi Tren Garı.
Gelince ışıklar yanıyor, tren çalışıyor.
Burada görüyorsunuz. Burada da nasıl desem hayvanların çürümleri var.
Burası da ahır.
Ahır. Burada çizmeler var. İnekler var arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten.
Şuradan başlayacağım, dur.
Şuradan başla.
Burada inek sağıyor biri.
Burada geldiğimiz gibi direkt inek sesleri çalışmaya başlıyor. Abi hemen geçelim başlayalım.
Aynen, şu anda inek sesleri geliyor buraya gelince.
Burada arkadaşlar belki
Burada bitki florası var.
içinizden anlayan olursa kazın içini boşaltmışlar. İçini dondurma yapmışlar. Bu gerçek kaz. Burayı da görüyorsunuz.
Şöyle. Burada da bitkiler var. Bazı bitki floraları.
Burada da bitkiler var. Biraz hızlı hızlı geçelim mi? Görüyorsunuz zaten şuralarda görüyorsunuz. Burada Karsları görüyorsunuz burayı.
Burası da Kars Karı.
Burada da birisi.
Bu da video odası. Şöyle bir video oynatılıyor burada.
Burayı da zaten görüyorsunuz. Burada 4 tane taş koymuşlar buraya. Oturup film izlemek için falan. Zaten çok güzel bir şey arkadaşlar. Size gelmenizi tavsiye ederim.
Burada videoda Kars'ı tanıtıyorlar.
Kars'ı tanıtıyor videoda. Zaten görüyorsunuz zaten arkadaşlar biz görelim. Arkadaşlar giriş ücreti 20 TL'dir. Hepinizi bekliyoruz. Şimdi hemen geçelim.
Falan söyleyeyim.
Diğer yerlerde gösterelim acele acele. Çıkacağız. Buraya Kars'ın bitki örtüsü falan yazıyor. Kars'ın iklimi. Öyle yazıyor. Zaten burada da peynirler var görüyorsunuz. Biz zaten burayı göstermiştik. Bura nereye geliyor?
Bura artık çıkışa geliyoruz.
Çıkışa geliyoruz değil mi? Burada Kars falan görüyorsun. Abi oradan çıkıyoruz.
Çıkış. Bu da tabya.
Çıkalım abi. Şimdi videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet. Videomuza abone olursanız, like atarsanız hepinize çok seviniriz. Abone sayımız 75 mi 76 mi oldu. Hepinize Allah razı olsun. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hepinizi bekliyoruz Kars Peynir Müzesi'ne.